Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Çıkarmak istediği karanlıklar nedir? Onu sormak lazım. Yani Kur'an'ın karanlık olarak gördüğü dönemin zihniyetini siz Kur'an'ın kültürü olarak mı sunuyorsunuz? Bunu mu diyeceğiz? Hayır. Neydi ya? Kur'an aslında korkunç bir iftiraya, saldırıya uğradı. Karşı devrime uğradı. Bu bir karşı devrimdir. Kur'an'ın yaptığı bir devrimdi. Kur'an'a karşı bir devrim yapıldı. Resulullah vefat ettiği gün azar azar başladı. Fakat Muaviye ile bu korkunç bir sistematik karşı devrime dönüştü.
Buradaki şey asli neden hocam peygamberin hemen vefatıyla başlayan orada ciddi bir şey biliyoruz, görüyoruz. Hilafet kavgaları, yani siyaset, iktidar kavgaları devreye giriyor.
Evet, doğru.
Hatırlıyoruz mesela işte ilk o Ebu Bekir'in Sakife denilen yerde yaptığı toplantıda alınan 5 karar var. 5'i de Kur'an'ın ruhuna aykırı.
Doğru. Ben bir şey daha söyleyeyim, o altıncısı olsun. O beşi de aykırı, Sakife de aykırı.
Buyurun.
Çünkü Mescid-i Nebevi vardı. Sakife, Darun Nedve'nin Medine'deki karşılığıydı. Anlatabiliyor muyum? Efendim, yani oranın Medine'nin cahiliye meclisi olduğunu kaç kişi biliyor? Onu da geçelim. Ama asıl şunu soralım. Allah Resulü'nün tüm biatlarında kadın vardı. Akabe 1'de kadın vardı, Akabe 2'de kadın vardı, Hudeybiye biatında kadın vardı, Mekke biatında kadın vardı ve diğer tüm biatlarında.
Evet, evet. Nasıl oldu birdenbire kadın devreden çıkartıldı?
Peki o gün kadın var mıydı?
Yoktu.
Bitti.
Ondan sonra da yoktu hocam.
Dolayısıyla bakın karşı devrim diyor.